Sıradaki gelsin. Teyzeciğim sen piyango parasıyla hacca gitmişsin.
Yok evladım, benim piyango ile işim gücüm yok.
Sus kız. Bir de hala kandırmaya çalışıyor.
Ben bi ben bilmem öyle.
Çekil kenara. Ekran ışığını kısıp ekranı bozuldu diye dedeni kandırarak şu ana kadar yedi bin lira para kazanmışsın. Müge Anlı nerede? <laughs> Ah kız bizim Ceyda cehenneme girmiş. Erimesin. <laughs> Kız buraya gel. Yaşlı amcaları dolandırıp ev ve araba almışsın.
Bu da mı günahtı?
Nasıl yaptın kız bunu anlat. Melis geliyor. Aşkım seni zincire yatırıp kırbaçlayacaklar. Seversin. <laughs> Hemen şu gelene bakın. Canım sen şu köşeye git, ben sana orada Konuşma.
Nereye gidiyorsun ya bu?
Senin yüzünden kısmetim kapandı.
Yani sen nereye gidiyorsun?
Burada kurudum gittim.
Kimseyle gidemez.
Yeter artık.